Süleymanpaşa'da yaşayan kıymetli hemşehrilerim, her birinize hayırlı akşamlar diliyorum. Neredeyiz? Hükümet Caddesi'ndeyiz. Neredeyiz? Ortacami Sokak üzerindeyiz. Malumunuz olduğu üzere Hasan Efendi Caddesi ile Hükümet Caddesi'ni birbirine bağlayan Ortacami Sokak ciddi anlamda tamir ve tadilata ihtiyacı vardı. Dün akşam ekiplerimiz gece geç saatlere kadar çalışarak e, o çökmüş, bozuk durumda olan kilit taşları söktük. Bugün sabah itibariyle de hem düzenlemesini yaptık hem asfaltlamasını yapıyoruz. Bu meydanda güzel bir çalışma olmuş olacak bu sokak üzerinde. Hem elektrik direklerini kaldırımların tam ortasında kalan o elektrik direklerini, aydınlatma direklerini kenara çekmiş olduk. Ee, diğer P T T'nin, Telekom'un ve diğer e, altyapı kurumlarının kutularını düzenleme yapmış olduk. Yani Süleymanpaşa İlköğretim Okulu'nun önünden itibaren artık daha düzenli, daha ferah, daha geniş bir sokak üzerinde, daha düzenli bir kaldırımda vatandaşlarımız yürümüş olmuş olacak. Bu çalışmaları biz şehir merkezindeki hemen hemen bütün noktalarda önümüzdeki yıl itibariyle Allah nasip ederse bitirmeyi hedefliyoruz. Aynı şekilde Ertuğrul Mahallesi'nin olduğu bölgede de bazı sokaklarımızda sıkıntılar var. Ana arterlerde olan sıkıntılarımız var. Biz Hükümet Caddesi Büyükşehir Belediye'mizin sorumluluğunda ama iş paylaşımı yaparak bazı şeyleri hızlı bir şekilde çözmeye çalışıyoruz. Bu iki günlük süre zarfında bu bölgede oturan hemşehrilerimize belki biraz rahatsızlık vermiş olabiliriz ama inşallah yarın akşam itibariyle, yani Cuma günü en geç Allah nasip ederse buradan çıkmış olacağız. Şimdiden hayırlı olsun, hayırlı akşamlarınız olsun.